Ben Kayseri Valiliği Kadın Kooperatifleri Koordinatörü Sefure Deveci. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu'nun daveti üzerine baroda satış yapmaktayız. Bize ev sahipliği yaptıkları için baro yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Komisyon yetkilileri hanımefendilere. Biz burada kadın kooperatiflerimiz, bildiğiniz üzere kırk sekiz tane kadın kooperatifimiz var. Bu kadın kooperatiflerinin iki tanesiyle katılım sağladık. Yarın da Pınarbaşı Kadın Kooperatifimiz katılım sağlayacaklar. Burada güzel satışlarımız oluyor. Böyle bir etkinliği ev sahibi yaptıkları için de çok teşekkür ediyorum komisyon üyelerimize.
Hoş geldiniz. Avukat Damla Olcar ben. Ee, Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu üyesiyim. Aynı zamanda Kent Konseyi Kadın Çalışma Grubu'nda Kayseri Barosu'nu temsilen bulunmaktayım. Ee, Kayseri Valiliği ile birlikte sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel olarak düzenlediğimiz etkinlik kapsamında girişimci kadınlarımıza destek olabilmek adına Kayseri Baromuzda böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Aynı zamanda valiliğimize de çok teşekkür ediyoruz kooperatiflerimizle bizi bir araya getirdikleri için. Kadının emeğinin her yerde değerli olduğunu ve kadın girişimcilerin de her yerde bulunması gerektiğini inanıyoruz. Bu vesileyle de e, tekrardan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Ben Avukat Elmas Emel Bilezikçi, Kadın Hakları Komisyonu üyesiyim. Buraya geldikleri için öncelikle kooperatiflerimize teşekkür ediyoruz. Çok güzel emek sergiliyorlar. Emeklerinin karşılığını da inşallah her zaman bulmalarını diliyorum. Biz kadınların her zaman yanındayız. Her alanda da yanlarında olmayı hedefliyoruz komisyon olarak. Teşekkür ediyorum.
Avukat Eda Nur Aydın, Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu üyesiyim. Ee, arkadaşlarımın da söylediği gibi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle e, kadın kooperatiflerimizle baromuz işbirliği halinde. Burada onları misafir ediyoruz baro koridorlarımızda. İki gündür çok keyifli gerçekten. İnanılmaz kıymetli ürünleri var. Ee, göreceksiniz sizler de şimdi. Müthiş de bir ilgi var meslektaşlarımızdan. Bizler daha adil ve eşit bir toplum için çalışıyoruz. Çünkü bizler hukukçuyuz ve biz bu eşit ve adil toplumun da önce kadın eşitliği ile mümkün olacağına inanıyoruz. Dolayısıyla kadın emeğini destekliyoruz, kadın emeğinin arkasındayız. Kadın cesaretinin, kadın dayanışmasının, kadın emeğinin her zaman saygı duyulması gereken olgular olduğuna inanıyoruz. Çok teşekkür ederiz burada bizlerle birlikte çalıştıkları için. İnşallah hayırlı, verimli satışları da olur.
E, defterdarlıktan yetkili arkadaşımız Adnan Zengin arkadaşımız bizim kooperatiflerimizin mali düzenlemeleri, bu tür sorunlarında bize eşlik ediyor. Sağ olsunlar, bugün de görev aldılar. Diğer bir koordinatör arkadaşımız Alparslan Ziya Atlı, Ticaret İl Müdürlüğü'nde görevli. E, kooperatiflerin kuruluş süreçleri veya çıkan bir aksaklıklarda sağ olsun e, arkadaşımız yardımcı oluyor.
Biz Erciyes otuz sekiz Kadın Kooperatifi olarak e, genellikle el sanatlarıyla katıldık e, ve bir de e, Kayseri'de ilk ve tek olan kooperatifler içinde yüzde yüz doğal sabun üretiyoruz. E, sabunlarımız el yapımıdır tamamen. on sekiz çeşit sabunumuz vardır.
Güzel bir şekilde satış yaptık değil mi?
Evet.
Türkiye'deki büyük bir firmaya.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için on üç ile e, sabun gönderdik farklı bayilere. Burada e, geri dönüşümden soda şişelerimiz, soda şişelerimizin üzerine istenilen e, resimler, modeller transfer ediliyor ya da el boyama olarak çalışılıyor. E, burada da tekstil bölümü atölyemizde tres ipliklerle üretilen sepetlerimiz vardır. Sepetlerimiz tamamen el yapımıdır ve makinede yıkanabilen sepetlerdir. Bunlar da suplalarımız, yine keçeden ve baskıyla yapılan suplalarımız ve çantalarımız vardır. Dünya Kadınlar Günü'nü herkesin kutluyoruz.
E, Kayseri Barosu Kadın Hakları Komisyonu tarafından burada e, satış yapıyoruz. Çok teşekkür ederiz Kayseri Barosu'na, Kayseri Valiliğimize, e, koordinatörümüz e, Sefure Deveci hanımefendiye çok teşekkür ederiz. Bu bizim kendi ürünümüz, e, kendi markamız, yerli ürün, çok güzel bir ürün, kendi markamız. Onun yanı sıra masa örtülerimiz, subalarımız, runner'ımız, mutfak önlüklerimiz, isteğe göre nevresim takımlarımız, bu ürünlerimizle standdayız. Teşekkür ederiz.